Merhabalar, Sanat TV ekranlarından size sesleniyoruz. Efendim yine bugün bilindiği gibi ilk kongremiz var. Ve şu an yanımızda Harmancık Belediye Başkanımız Haşim Ali Arıkan Beyefendi ile beraberiz. Merhabalar başkanım, duygu düşüncelerinizi alabilir miyiz bugün?
Teşekkür ederim Havva Hanım. Bugün 39.sunu gerçekleştirdiğimiz ilk kongremizi yapıyoruz. Tek adayla bir önceki başkanımız, tekrardan il başkan adayımız. Örgütün birlik ve beraberlik içerisinde olması elbette ki çok güzel ve yarınları kuracak olan örgüt de bu örgüt olacak. Onun için ben şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. İlçemize, ilimize, memleketimize. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun başkanım. Değerli vaktinizi ayırdığınız için çok sağ olun.